Selam arkadaşlar. Bugün günlerden karnıyarık. Karnıyarık yapıyoruz. Karnıyarıklarımı soydum. Tuzlu suda yaklaşık yarım saat beklettim. Acılıkları gitti. Şimdi hafif bir yağda çevirerek kızartacağım. Sonra da iç harcını hazırlamaya yaptı güzellik. Güzellik yapsana. Gece bende kalsana. Yatırsana, kaldırsana. Aha. Aha. Ben sana ne dedim? Sığıyorsun yoksa yok. Soğanlarımı çektim, sarımsaklarımı çektim, maydanozlarımı yıkadım, ayıkladım. Kıymam orada. Tam takım hazırız. Soğanları güzelce kavuruyorum. Kıymasını ilave ediyorum. Kıyma ile beraber kavuruyorum. İçerisine domatesini ilave ettim. Patlıcanlarımı kontrol ediyorum. Kıymaları güzelce ezdim. Bir yandan da karnabaharları buharda haşlıyorum. Son dokunuş içine maydanozları ve salçayı ilave ettim. Tuz, karabiber, kırmızı toz biber. Biraz daha su ilave ediyorum. Karıştırıyorum ve iç harcım hazır. Artık içlerini doldurabilirim. Karnıyarığımız pişti. Efsane görünüyor. Yanına karnabahar haşladık. Tane tane pirinç pilavı, sarımsaklı yoğurt. Of, afiyet olsun.